Haniye İstanbul'da, Haniye Gazze'ye insani yardım malzemesi götürdüğü sırada İsrail saldırısına uğrayan Mavi Marmara gemisinde şehit yakınlarıyla bir araya geldi. Haniye basın toplantısında işgalcilere karşı boyun eğmeyeceklerini söyledi.
Mavi Marmara gemisi Gazze'ye insani yardım götürdüğü sırada 31 Mayıs 2009'da İsrail saldırısına uğradı. Saldırıda 9 yardım gönüllüsü şehit edildi. Haliç Tersanesi'nde demirli Mavi Marmara gemisinde İsrail saldırısının izleri silindi. Yenilenen Mavi Marmara gemisinde saldırı sırasında kurşunların hedefi olan koltukların tamamı değiştirildi, kurşun izleri de kapatıldı. Yenilenen Mavi Marmara gemisinin ilk ziyaretçisi de Türkiye'ye gelen Gazze'deki Filistin hükümetinin Başbakanı İsmail Haniye oldu. İsrail'in uyguladığı ambargo nedeniyle yıllardır ilk kez yurt dışına çıkan Gazze'deki Filistin hükümetinin Başbakanı İsmail Haniye Türkiye'ye geldi. Yaptığı basın açıklamasında Mavi Marmara gemisi Gazze kıyılarına inemedi ama Gazze Mavi Marmara'nın yanına geldi dedi. Ardından yaptığı açıklamanın ardından Mavi Marmara gemisine girerek şehit aileleriyle ve gemi katılımcılarıyla bir araya geldi. Biz de şu anda Mavi Marmara gemisinin güvertesinde o çetin çatışmanın yaşandığı yerdeyiz. Haniye'yi ağırlayan İHH İnsani Yardım Vakfı Başkanı Bülent Yıldırım, basın toplantısında Filistin mücadelesinin haklı bir özgürlük mücadelesi olduğunun altını çizdi.
Şehitlerin ve bu özgürlük filosunun unutulmayacağını bir kez daha gösterdiler. Buradan bütün dünyaya ilan ediyoruz ki Filistin'in bu mücadelesi haklı bir özgürlük mücadelesidir.
Ambargo kalkana kadar vazgeçmeyeceğiz dedi.
Her gün çocuklar ve kadınlar ölürken bizler de Filistinlerle beraber öldük, vurulduk ama onların yanında olmaktan vazgeçmedik ve vazgeçmeyeceğiz.
Gazze Başbakanı İsmail Haniye de katılımcıların tekbirleri eşliğinde yaptığı basın açıklamasında İsrail ambargosunun amacının halk iradesiyle seçilen Filistin hükümetini yıkmak olduğunu söyledi.
Bu saldırının, bu ambargonun amacı halk iradesiyle seçilmiş Hamas hükümetini iktidardan uzaklaştırmaktı.
وإخماد صوت المقاومة والصمود الفلسطيني.
Ve yine amaç Filistin direnişini yok etmek, Filistin iradesini kırmaktı.
Mavi Marmara şehitlerine dikkat çeken Filistin Başbakanı şehitlere vefa göstermenin önemini vurguladı.
Mavi Marmara şehitlerine vefa demek, Kudüs davasından vazgeçmemek demektir.
الوفاء شهداء الحرية.
Mavi Marmara şehitlerine vefa demek, Filistinli esirleri kurtarmak için sonuna kadar mücadele etmek demektir.
İşgalcilere karşı asla boyun eğmeyeceklerini ifade eden İsmail Haniye, Filistin davasının zafer kazandığını söyledi.
Gazze'li halkımız, Gazze'li kardeşlerimiz yılmadılar ve Gazze Filistin davası zafer kazanmıştır.
Gazze Başbakanı İsmail Haniye basın toplantısının ardından şehitlerin yakınlarıyla Mavi Marmara'da bir araya geldi. Şehit yakınları ve Mavi Marmara mensupları da uzun bir aradan sonra gemiyi yenilenmiş haliyle gezdi. İsrail saldırı sırasında ve sonrasında çekilmiş fotoğraflar da geminin çeşitli yerlerinde ziyaretçileri karşıladı.
Irak'tan insanın kanını donduran görüntüler var sırada.